Evet, burası Arıd'ın Mezarlık Köyü. Şimdi herkesi çekeceğim. İlk önce Cuma'nın cami hocasına. Hocam isminiz? Hüseyin Akkaya. Nasılsınız, iyisiniz?
Allah iyilik versin. Gel buraya yanıma gel.
Evet. Delikanlı sen kimsin? Evet, yok babam için diyorum. <laughs> Git babama söyle de.
Ben Kamil Sarı.
Kamil Sarı. Oldu. İlhan Sarı'nın oğlu. Oldu. Amcacığım.
Ben Korucak'tan Ahmet Çavuş.
Oldu. Teşekkür ederiz. Evet hocam. Evet, hocanın arkasındaki dayı.
Hacı Bey Arifler.
Hacı Bey. Oldu. Evet, sizde?
Şahin.
Şahin. Soy isminiz mi?
Soy ismim Şahin. İsmim Şahsım.
Ha, şahs. Şahsım. Pek bana bu yabancı gelmedi. Aleykümselam. Yabancı gelmedi ama. Aleykümselam. Evet, sizde? Şahbol dayı.
He.
He? Kimin? Çakıran. Evet dayıcığım.
Hüseyin Şahin.
Hüseyin Şahin. Oğlum oluyor.
Yok, benim abim.
Torun oluyor. Ha. Ha.
Annemin abisi işte.
Ha. Kim? Bu dayı. Ha. <laughs> Belki sonra biz birinin düğününde <laughs> şey, Ayşe yengenin düğününde. Şimdi değil mi o? Ha. Hasan Bey. Evet, şuradan başına. Dayı, oturan dayı. Hey. Refik, Raif. De.
Alo.
Ne? <laughs> Evet, ismini söyle.
İsmim Refik Sarı.
Refik Sarı. Hiç de Sarı'ya benzemez, simsiyah. Evet, sizler delikanlı. Oldu. Kimin?
Ablam oldu ya.
Ha, Nazmiye'nin oğlu. Ha. Şu... O... Ha. Kim o? Kim o? Ha, Murat Yılmaz. Ben Hüseyin dayıyı zannettim. Siz ne? Siz amca. Siz...
Benim hocam.
Evet.
Anne. Hüseyin Şahin dedi ki.
Dur bakayım.
Anne. Neden nereye gitti?
Ha.
Abdest almaya gitti çaya.
Evet. Ee,
Hüseyin.
Şimdi siz, ha. Mehmet Işık. Evet siz. Ha. Hakikaten. Ha. Yani Ağrıtlısınız. Oldu. Siz söylediniz mi isminizi? Ha. Ha, oldu. Oldu. Sağ olun. Yani hepiniz Ağrıtlısınız. Peki ben hak almaya gelirsem beni taşlar mısınız? Oldu. <laughs> İyi, işi garantileyelim de. Öyle olsun. Oldu.
Dayın gitmişmiş oraya aşağı. Gidip niye